Beyaz Saray, A B D Başkanı Joe Biden'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in pazartesi günkü çevrim içi görüşmede iki ülke arasındaki ilişkileri tüm yönleriyle ele alacağını bildirdi. A B D ve Çin arasındaki tansiyon son dönemde Tayvan'daki son gelişmeler, Doğu Türkistan bölgesi ve Hong Kong'daki insan hakları ihlallerine ilişkin tartışmalarla uluslararası ticaretle ilgili konularda yükselmişti. Merkezi New York'ta bulunan İnsan Hakları İzleme Örgütü, Çin'de gelecek yıl düzenlenecek Kış Olimpiyat Oyunlarına sponsor olan şirketleri Pekin'in Doğu Türkistan bölgesindeki Müslüman azınlığına yönelik baskıları göz ardı ettiği gerekçesiyle suçladı. Örgüt, Çin'in Sincan bölgesindeki azınlığa yönelik insanlık suçu işlediği görüşünü dile getirirken, Olimpiyat Oyunları ana sponsorlarının insan hakları ihlallerine son verilmesi için Pekin'e baskı yapması gerektiğini savundu. Kazakistan'da benzin ve motorinin ülkeden çıkarılması altı aylık süreyle yasaklandı. Kazakistan'da Enerji Bakanlığı ile Ulusal Güvenlik Komitesi'nin imzaladığı kararla iç talebin artması sebebiyle altı ay süreyle benzin ve dizel yakıtının karayoluyla ithal edilmesine yasak getirildiği bildirildi. A B D ile Katar, Katar'ın A B D'nin Afganistan'daki diplomatik temsilciliğini üstlenmesini öngören anlaşmayı imzaladı. A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la Katarlı mevkidaşı Al-Sani, Katar'ı A B D'nin Afganistan'daki koruyucu gücü yapan anlaşmayı dün Washington'da imzaladı. Yakın bir zamanda adını Meta olarak değiştirme kararı alan Facebook, gelecekteki Metaverse işbirliğinin potansiyel bir habercisi olarak Workplace aracını Teams ile entegre etmek için kurumsal rakibi Microsoft'la ortaklık kuruyor. Metaverse, farklı cihazlar kullanan insanların ortak bir sanal ortamda buluşabilmelerine olanak sağlayan sistemi ifade ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda dijital çağda yeşil teknolojiler ve akıllı şehirler temasıyla düzenlenen Türk Konseyi sekizinci Zirvesi temasları kapsamında Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Çaparov'la görüştü. Doğu Türkistan'da bin dokuz yüz otuz üç ve bin dokuz yüz kırk dört yılında kurulan Cumhuriyetlerin kuruluş yıl dönümleri kutlanıyor. Doğu Türkistan'da Türkler on iki Kasım bin dokuz yüz otuz üç ve on iki Kasım bin dokuz yüz kırk dörtte iki kez bağımsız bir devlet ilan etmişti. Bu nedenle iki cumhuriyetin yıl dönümü Doğu Türkistan Milli Günü olarak kutlanıyor ve Doğu Türkistanlı Uygur ve diğer Türk toplulukları için on iki Kasım tarihi büyük bir önem taşıyor. Bağımsız Doğu Türkistan Cumhuriyetlerinin yıl dönümünde Dünya Uygur Kurultayı Prag'da toplandı. Toplantıya katılan Doğu Türkistanlı akademisyen ve aktivistler Doğu Türkistan Cumhuriyetlerinin kuruluşunun on iki Kasım'da Çekya'nın başkenti Prag'da andık. Tekrar kurmanın yol haritası konuşuluyor mesajını paylaştı.